Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sanal makinede Pardus kuracağız. Buradan öncelikle yeni diyoruz. Sudan Pardus seçiyoruz. Sudan da I S O'muzu seçiyoruz direkt indirenlerden. Pardus yirmi üç nokta iki X F C sürümünü kullanacağım. Buradan makinemizin I S O'larını ayarlıyoruz. Buradan ileri diyoruz. yirmi gigabaytlık alan yeterli olacak. İleri diyoruz. Bitir diyoruz. Buradan ayarlara giriyoruz makinemizin sudan. Öncelikle ben buradan optik seyrini aktif ediyorum. Su disketi de siliyoruz. Sonra sahip diski yukarı çıkıyoruz. Çıkartıyor. İşlemcisi ayarla. Buradan Hyper-V iki işlemci de vereceğim. Yeterli olur şu anlık. Ekran ayarlarını yaparım. X kuvvetli hızlandırmayı aktif ederim. Böyle daha iyi. Bir de U S B internet ayarına gerek yok. Onu tamam diyoruz. Şimdi makineyi başlatıyoruz. Sonra Pardus kurulumuna geçiyoruz. Arkadaşlar ben bunu grafik aracıyla koyacağım. Azıcık daha seri oluyor. Birazdan kendisine verecek arkadaşlar. Bilgisayar yavaş olduğu için. Şimdi, şimdi başlatıyor kendisini. Kendisine geliyor.
Şimdi buradan arkadaşlar Türkçe seçip devam ettiriyoruz. Şimdi buradan konumuzu seçiyoruz saat bölge ayarı için. Buradan Q klavye kullandığım için Q klavyeyi seçiyorum. Şimdi burada donanımlara girecek. Burası arkadaşlar burada bekleyeceğiniz için ben videoyu durduruyorum. Çektim, hızlandı. Birazdan ekran kendisine gelir. Ağ donanımına girmeye çalışıyor. Ben ağ donanımı iptal etmiştim. Azıcık gerek yok diye şu anlık. Ethernet kartı yok diye tanımazsa, bulamazsa kendimizi seçebiliyoruz. Sonra makineye Pardus. Sonra buraya giriyoruz. Sonra buraya şifre giriyoruz. Güzel bir şifre giriyoruz buraya. Unutmayacağınız bir şifreye. Devam diyorsunuz.
Saat ayarlıyor kendisi. Diskleri ayıracak. Sonra buradan diskleri yapılandırma yapacağız. Şimdi burada disk yardımcısını kullanmam diyorum ben. Tamamını diyoruz. Daha önce böyle sıfırdan kuracaksanız. Windows'un yerine kuracağınız zaman size bir soru sorup duruyor size. Otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Kendi kullanıcıları ayarı yapıyoruz. Şimdi burada diskleri kaydet diyor. Evet diyoruz buraya uygulansın diye. Sonra bizim kurulum ekranını açacak bir daha. Sistem kurulumu başlıyor. Burasındayken bekleyeceğiz. Uzun süreci için ben bitince videoyu başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi paket yöneticisini yapılandırma işlemi yapıyor. Burası daha çok uzun sürecek. Sonra video devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi GRUB yüklerimi de soruyor. Ben evet diyorum. Devam diyoruz. Şimdi GRUB'ı kuracak. Aygıtı buradan seçiyoruz. Kuracak bunu. Kurduktan sonra makineyi yeniden başlatacağız. Görüşmek üzere. Videodan, videonun son kısmındayken yüklendi mi videoya geri döneceğim. Arkadaşlar şimdi Pardus kurulumu bitti. Devam diyoruz. Makineyi yeniden başlatıyor. Sonra Pardus'a bakacağız. Açıldıktan sonra görüşürüz. Açılmasını beklerim yeniden başlatmasını şimdi. Şimdi buradan GRUB ekranı geri arkadaşlar, biz GRUB'la kurduğumuz için. Buradan şimdi Pardus'u seçiyoruz.
Arkadaşlar bazı seçiliyor. Bekleyeceğiz.
Arkadaşlar sadece uzun sürebiliyor. Kendisine gelir herhalde. Bekliyorum. Kendisine gelince videoyu başlatacağım. Arkasından kendisine geldi. Şimdi şifremize giriyoruz. Şimdi kendisine gelmesini bekliyoruz. Kendisine gelince videoyu başlatacağım. Arkadaşlar Pardus kurulum ekranı geldi. Buradan hemen hızlı kurulum yaparım. Koyu diyelim. Daha iyi oluyor göz, gözümüz için. Uygularsa devam edeceğiz. Şimdi buradan arka plan resmi seçebiliyorsunuz. Ben seçmeyeceğim. Devam et diyorum direkt. Daha rahat oluyor. Şimdi buradan ekran ayarlarını yapabiliyoruz. Görüntü ölçekleme şeyine. Sonra gidiyoruz. Sonra buradan ayarları yapabiliyoruz. Sonra klavye ayarlarına. Sonra burayı kapat diyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz. Sonra buradan LibreOffice açıyoruz Writer'ı.
Arkasına görmüş olduğunuz üzere Office programı açıldı. Bakın çalışıyor. İpuçları veriyor bize. İpuçlarını kullanmak isteyenler kullanabilir. Sonra böyle yazı yazacağız. Bu kadar. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar.